Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların. Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu. Yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Bir belalı başımsın elfida. Beni fark etme sakın. Omuzumda izi bırakma. Yüküm dünyaya yakın. Hep aklımda kalacaksın. El sen eski bir şarkısın. Beni fark etme sakın. Omuzumda izi bırakma. Yüküm dünyaya yakın. Hep aklımda kalacaksın.